Block oynayacağız dedim.
Parayı veriyorum kardeşim. Tamamdır alın buyurun verdim.
Buraya dalga mı geçiyorsun?
Nereye dalga geçiyorum anlamadım yani. E, para işte.
Oğlum bunlar sahte para.
Bu sahte para oğlum.
Basbayağı elini çektirmişler.
Lan.
<laughs> Oğlum bunlar harbiden sahte para bunlar.
Aha bunlar.
Sahte para ya. Hani nasıl olabilir? Hı? Para yazıyor. Olamaz. Sahte para harbiden.
Görmüyor musun? Para yazmıyor. P D para yazıyor. İki tane P, P harfi var. <laughs>
Abi kardeşim oğlum. Hayır olamaz. Olamaz, nasıl sahte olabilir bunlar? Hayır.
Koyalım giyinelim.
O adamı bulmam lazım. O adamı bulmam lazım. Hacker abi. Hacker abi yardımına ihtiyacım var.
Evet. Bunu
Ee, polis misin?
Hayır hayır sivilim sivilim.
alalım rakamız.
Ben ben Ferit.
Hızlı söyle Ferit, polisler peşimde. Birazcık hızlı konuşmalısın.
Hayır.
Abi çok önemli bir durum var. Bir arabayı bulmamız lazım.
Arabanın modelini, rengini ve kodunu söyle.
Porsche dokuz yüz on bir beyaz renk ben satıyordum. Birisine sattım. Nerede olduğunu bilmiyorum.
Hmm, beyaz renkli Porsche dokuz yüz on bir köy civarlarında mı?
Of ya.
Fazla uzağa gitmiş olamaz. Bence bu köydedir.
Ben buldum konumunu. İşte burada.
Düş parayı.
Neredeymiş neredeymiş?
Gayrettepe'li Sado'nun evinin arkası.
Oh, çok sağ ol Hacker.
Ne elma para mı?
Gayrettepe'li Sado senin yaptığını biliyordum ben. Sen yaparsın zaten böyle şeyleri.
Aha, paramız oldu.
Sen şimdi görürsün.
Aha oğlum, hayaller Paris, yaşantımız Somali, sen adını buldun Mohole Mohole.
Of ya.
Aferin sana. Öğreniyorsun sen bu işi mutfağında ha oğlum.
Lan blok gelsin.
Evet abi, senden feyiz alıyoruz abi. Sen bizim başımızsın, büyüğümüzsün, üstümüzsün abi.
Aferin oğlum, büyük evladım, hadi hadi.
Blok yok mu?
Şu arabaya bak oğlum, bu araba var ya, biz bunu dokuz yıl çalışsak alamayız.
Ne çalışması abi? Çok zor bu arabayı yapmak ama ben gasp ettim.
Crafting table'ımıza.
Gasp ederek aldım.
Aferin sana oğlum, sen bu işi öğreniyorsun ha. Artık sen de büyüyünce Gayrettepe'li Sado eşittir keko olacak.
Evet abi, büyüyünce senin gibi olmak istiyorum abi. İnşaat büyüyünce gasp yapacağım.
Ah.
Aferin sana, sen bu işi öğreniyorsun ha.
Hayır.
Ha, gelin buraya. Sizi gününüzü göstereceğim. Siz kimsiniz oğlum?
Olamaz, galerisi geldi abi.
La oğlum dur, sakin ol la, silahla bir şey yapma la oğlum.
Kaldırın arabaya. Ahmet abi buraya çağırdım bile. Hepiniz hapse gireceksiniz oğlum. Hepiniz hapse gireceksiniz.
Buna buna at,
Oğlum silahı bırak da yumruk yumruğa gel adamsan lan.
Bir sözünü gayret Sado.
attığımızda bir şey geliyor.
Bu tarz olaylar hep senin altından, senin altından çıkıyor zaten. Şimdi bir hapse girin de görün gününüzü.
İhbarın için teşekkür ederiz Ferit. İki asıl suçluyu yakaladık.
Evet.
Ellerinizi havaya kaldırın.
Tamam Ahmet abi, kaldırdık, hayaller Paris, yaşantımız Somali yani yahu.
Yes, blok geldi.
Eh, özür dilerim Ahmet abi. <laughs>
Ahmet abi bir tanesi kalkmadan bir tanesi suç ortağı.
Hayır.
Demek ki sahte parayla bu arabayı satın almaya çalıştınız he?
Evet, bunu koyduk.
Yedirmezler. İkiniz de şimdi yangına girin bakalım.
Ee, şey, benim babam milletvekili Ahmet abi.
Siz görürsünüz şimdi oğlum. Bu yaptıklarınız yanınızda kalmayacak. Şimdi hepsini tutuklayacağım Ferit.
Blok.
Yaşa be Ahmet abi.
Blok blok.
Yaşa be Ahmet abi. Hem arabamız kurtuldu hem de bu iki tane suçlu adına suçlu hapse girdi.
<laughs> Bu elimdeki iksir sayesinde Ahmet abi her şeyi ters yapmaya başlayacak.
Ve
Şimdi ona fırlatıyorum.
Vallahi ne olsun Ferit işte. Savunuruz kardeşim ya. Bu siz yapıyoruz işte.
İyi günler Ahmet abi.
Ne güzel, ben de otogalericiliğe başladım vallahi Ahmet abi. Otogalericilik yapıyorum. Ahmet abi ne oluyor sana?
Bir yerden iksir geldi.
Aha.
Hı, sen niye ellerini, sen niye ellerini havaya kaldırdın?
Blok çıksın.
Ahmet abi yayın kaldır dedin ya.
Şimdi kaldırıyorsunuz. Gerek yok kaldırmanıza. Siz suçlu değilsiniz ki.
Ya bak babam bir de zeki deyince nasıl korktu gördün mü? Ha, gördün mü Keko?
Suçlu burada. Sen ellerini havaya kaldır Ferit.
Ahmet abi saçmalama Allah aşkına.
Bana ellerini havaya kaldır dedim.
Ahmet abi bir Nisan'da değiliz şu anda, bu bir, bir Nisan şakası bu. Bu, bu anlayamadım ben. Ne yapıyorsun sen?
Ne bileyim bu.
Yürü hapishaneye yürü.
Yapma lan. Video çekiyorum.
Hapishaneye yürü. Çocuklar size dağılın dağılın.
Babili baba.
Allah sağ olasın Ahmet abi.
Yapma.
Kim suçlu kim güçlü görmüş oldu.
Yap, yapma.
Evet Ahmet abi adalet yerini buldu vallahi billahi.
Aha.
Yürü Ferit yürü. Ellerini havada bir şekilde hapishaneye yürü. Yürü yürü sana yürü.
Elitra.
Ahmet abi şaka yapıyorsun biliyor musun? Ahmet abi benim suçum ne?
Evet suçun çok fazla. Yürü dedim sana. Kaçma buraya gel.
Olamaz, kaçmam lazım.
Kaçma dedim sana kaçma.
Eyvah, camiye sığındım arkadaşlar, camiye sığındım. Ahmet abi nerede? Ahmet abi nerede arkadaşlar? Orada bir yerlerde olmalı. Orada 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 orada. Gidiyor beni arıyor.
Neredesin? Nereye kayboldun?
Arkadaşlar vallahi bile ucuz yırttım. Bir tane yola çarpacağız. Tövbe estağfurullah. Camiye sığındık abi, yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Hayır.
Allah affetsin. Bakalım gitti mi gitti mi gitti mi? Vallahi gitti arkadaşlar. Oh! Oğlum ne oluyor Ahmet abi bir anda değişti. Bir yerden Ahmet abinin üzerine iksir gibi bir şey geldi arkadaşlar. Ahmet abi üç yüz altmış derece döndü. Beni tutmamaya karar verdi. Ne kadar garip.
Geçin geçin geçin. Suçlular sizi.
Hayır ölüyor.
Ahmet abi ne yaptın Allah aşkına?
Evet Ahmet abi. Beni vurmazsan bize gelip şu an asla bir şey yapmaz abi.
Aa. Arkadaşlar bu kadardı. Hadi görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.
Seni yapması bir osuruyor. Bir de osurması yok mu?
Hadi görüşürüz. Bu arada abone olup like atmayı bye bye.
Bye bye.